Cennet Peyzaj'a hoş geldiniz. Temmuz ayı geldi çattı. Güneş yakıyor, toprak çatlıyor ama doğru bakım yapılırsa bahçeniz hala cennet gibi olabilir. Bu videoda sizin için Temmuz ayında mutlaka uygulamanız gereken 7 altın bahçe önerisini hazırladık. Günün en sıcak saatlerinde sulama yapmak bitkilerin yapraklarını yakabilir. En ideali sabah erken saatlerde ya da gün batımına yakın sulamak. Ayrıca damlama sulama sistemleri ile hem su tasarrufu yapar hem de kök bölgesine doğrudan ulaşabilirsiniz. Kurumuş çiçekler bitkinin enerjisini boşa harcar. Bu yüzden düzenli olarak solmuş çiçekleri temizlemek yeni çiçeklenmeyi teşvik eder. Özellikle sardunya, petunya ve ortanca gibi türlerde bu işlem çok faydalıdır. Sıcak havalarda özellikle kırmızı örümcek, yaprak biti ve pamuklu bit saldırıları artar. Erken fark ederseniz doğal sabunlu su karışımları ya da nem yağı ile kontrol altına alabilirsiniz. Kimyasal ilaçlara başvurmadan önce doğal yöntemleri deneyin. Temmuz ayı bazı yaz çiçekleri için hala geç kalınmış değil. Özellikle kadife çiçeği, begonya, yıldız çiçeği ve cam güzeli bu ay rahatlıkla dikilebilir. Toprak Temmuz'da iyice yorgun düşer. Bitkilerinizin diri kalması için haftada bir kez sıvı gübre uygulayabilirsiniz. Özellikle çiçekli bitkilerde dengeli NPK içeren sıvı gübreler verimli olur. Sürekli sulama, toprağın yüzeyini sıkıştırır ve köklere hava ulaşmasını engeller. Küçük bir çapa yardımıyla yüzeysel havalandırma yaparsanız, hem kök gelişimini artırırsınız hem de su tutulumunu dengelersiniz. Saksılar direkt güneş altında fazla ısınırsa kökler zarar görebilir. Özellikle balkon bitkilerini günün en sıcak saatlerinde gölgede tutmak çok önemli. Saksı altlığına su dolu tabaklar koymak da geçici serinletici etki yapar. Bu 7 altın tavsiyeyi uygulayarak Temmuz ayını bahçeniz için verimli bir aya çevirebilirsiniz. Siz bu ay en çok hangi bitkiyle ilgileniyorsunuz? Yorumlara yazmayı, videoyu beğenmeyi ve Cennet Peyzaj kanalına abone olmayı unutmayın.